Arkadaşlar selamlar. Cities Skylines 2'de şerit matematiğinden bahsedeceğim size. Bir yerde bir trafik sorunu varsa, bir trafik problemi varsa buradaki asıl konu bir şeyleri ya yanlış düşünmüşsünüzdür. Ya kavşağı yanlış yapmışsınızdır, ya hazır kavşak kullandıysanız orada şerit matematiği, yani kesinlikle şerit matematiğinde bir sorun vardır. Girişlerde, çıkışlarda bir sorun vardır. Ben de şimdi size bunu anlatacağım. Şimdi şöyle, hatırlarsınız, bunu 12. bölümde falan yapmıştık sanırım. Ya da 13. bölümde, bir önceki bölümde. Bu 14. bölümün sonunda şu an, bu arada bu karşılaştım ve kapattım. Üzerine oturdum, düşündüm, rahatladım biraz. Şimdi konuyu size de anlatabilirim. Şimdi burada şöyle bir olay var. Burada gördüğünüz gibi biz burada bir endüstri, burada da bir yaşam yerimiz var. Buradan bütün insanlar otoyolla dağı tırmanarak geliyorlar. Fakat burada bu yaşam şehrine girmek isteyen insanlar tam bu sağ şeritten girecekken tek şeride düşüyor ve burada bir trafik sıkışıyor. Bu sıkışan trafik burada da bakın 4 şeritten 3 şeride düşürüyorduk. Tamam mı? Bu da hafif bir şeye neden oluyor. Devam etsin zaten oyun. Ve bu gördüğünüz gibi aşağılara kadar geliyor şu an. Buraya kadar geldi. Tamam mı? Artık durdurdum. Şimdi bizim buradaki konumuz şu. O kazamız bile olmuş yine. Buradaki konumuz şu. Bu arada bunun başında ben izlemiştim. 14. bölümün sonu izlerseniz görürsünüz. Bunun başlangıcındaki ana sorun bir sıkıntı oldu bir yollarla ilgili falan. Şu an inanılmaz şekilde yolun bütçesi fazla, yaklaşık 3-4 katına 1 milyona ulaştı yol bütçesi. O yüzden her yere deli gibi yol yapım arabaları gitmiş. Ve bu yol yapım arabaları giderken sürekli durdu, durdu, durduğu için arkası trafik yapıyor. Ne yazık ki şey yok. İşte ben bu arabayı sağlayayım, sollayayım diye bir matematik yok. Daha şu an yapay zekada öyle bir durum yok. Neyse size gelin şehir, burada matematiği anlatayım. Şimdi görüyorsunuz burada tek şeride gidiyor ya. Biz buraya iki şerit yapacağız. İki şeritte devam ettireceğiz. İşimizi çözer. Şimdi konu tamam mı? Biz burayı bu şekilde iki şerit, hatta devam etsin, devam ettikçe daha çok göreceğiz. Şimdi bakın, hop, iki şeride gidiyorlar mı? Şimdi hatta farkındaysanız buranın şu an 3 şerit olması yetmiyor. 4 şerit gelse daha daha temiz olacak. Bizim şurada bir daraltmamız vardı. Normalde bizim bu yolun asıl hali 4 şerit.
Tamam mı? 4 şerit olarak gelsin. Ve burada böyle güzelce dağılsın. Şurayı var ya. Şurayı düzeltmem lazım. Şu olmaz böyle. Bir saniye. Ne anlatmak istiyorum? Şimdi bu oyun yani bütün yollarda fark etmez. Kıvrım verdiğiniz anda bir saniye. 10 metreydi bunlar. O yolda kıvrım oluştuğu anda yol saçmalamaya başlar. Bakın bak. Şimdi bunu böyle versem bu araçlar her seferinde burada kaza ihtimali artıyor. Yavaşlıyorlar. O yüzden bakın uzatıyorum bunu uzatabildiğim kadar. Tamam mı? Bak ne kadar temiz bir yol çıkıyor ortaya. O yüzden yollarınızı yaparken bu modülü kullanın. Complex Curve, Complex Eğim diye geçiyor. Bakın yapacağım yolun ya iki şerit ya, tam iki şeridin ortasını koyuyorum. Sonra 180 derece, bir saniye olmadı. Sonra 180 derece devam ettirip bir tık yapıyorum. Sonra diğer yolun, bu illa yolla birleşmesi gerekmiyor. Çok önceden de olabilirdi. Tam ortalayacak şekilde ondan hizalıyorum. Sonra devam ettiriyorum. Ve şahane oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakın şurada da ufak bir şey var. Eğim var. Tıkladım. 80 derece. 80 derece. 179 değil arkadaşım. 180 istiyorum. 180. Bir dakika tam tıklarken. 180 derece. 180 ve 180. Bakın ne kadar tertemiz oldu. Şimdi devam etsin. Şimdi buradaki konu şimdi neye dönecek? Bakın yavaş yavaş açılıyor. Ama ne oluyor? Her araç buradan sağa giriyor. Yoğunluk az olduğu zaman sıkıntı yok ama çok olduğu zaman sıkıntı var. Bakın burada yavaş yavaş sıkışın. Ben size yavaş yavaş göstere göstere gitmek istiyorum. Bakın yavaş yavaş. Şimdi önce burası açılacak tabii. Yavaş yavaş şurası sıkışmaya başlayacak. Daha neler neler göreceğiz. Şimdi buradaki konu ne? Bu araçlar bu trafiği durdurmaması lazım. Tamam mı? O yüzden Bunu şu tool'la da yapabiliyoruz. Ama bakın bunu koyarsam hafif bir eğim oluşuyor. Görüyor musunuz? Dert değil sanki o eğim. İleride bakarız. Dert olursa düzeltiriz o zaman. Bakın şimdi burayı açtığım için burada araçlar saçmalayıp sağ sol yapmaya çalışmıyorlar. Bu yüzden şimdi burası daha rahat açılmaya başladı. Bakın farkındaysanız hiç durmuyorlar artık. Şimdi bunlar zaten vakit buldukça girerler. Burası dert değil. Ki ona da bakarız. Baktık ileride mesela buradan da buradan inanılmaz trafik akışı olmaya başlıyor. O zaman buraya 3 şeride çıkartıyoruz. Mantık bu kadar basit. Ama şimdi ben size göstermeye devam edeyim. Hatta, hatta ve hatta şimdi gördüğünüz gibi şimdi bu sefer tıkanmaya başladı. Niye? Bu iki şerit tek şeride düşüyor. Ne yapacağız buraya? İki şerit yapacağız. Ama iki şerit yaparken şunu yapmak istemiyorum. Tamam mı? Bakın şu sorunu şu andan fark ettik ya. Hemen çok basit. Tamam mı? Şimdi burayı 3 şeride çıkartacağız. 3 şeride çıkarttık. Tamam mı? Ama bakın ne oldu? Şimdi oyun hatası. Burası şeye verdi. Bu arada hiç korkmayın. Hiç sorun değil burada araçların şey olması. Bakın. 181. Tak. Ve tak. Tamam mı? Görüyorsunuz. Hop, onları hemen hallediyorum. Tamam mı? Şimdi ne oldu? Burayı iki şeride çıkartacağız. Bakın bu kadar basit. Tamamen neresi daralıyorsa sizin kendi şeyinize göre karar vermeniz lazım. Zaten otoyol videomu izleyenler de orada bu otoyollar hakkında daha fazla bilgi alabilir. Şimdi görüyorsunuz. Şimdi şu işaret ne demek, size onu öğreteyim. Şimdi arkadaşlar şu işaret şu demek. Şimdi burada dur yok, tamam mı? Yol ver işareti var. Bu yol ver işareti burada trafik bitene kadar buradaki araçlar çıkamaz buradan. Öncelik buraya aittir. Bununla ilgili de farz edelim gelecekte, şimdi matematiği de nasıl kuruyor oyun? Buradan iki şerit geliyor. Buradan tek şerit geliyor. Biz normalde mantıken her zaman buradan gelen yol verir. Ya oyun mantıken tek şeride yol veriyor. Diyelim gelecekte buradan gelenler çok tıkanmaya başladı. O zaman buraya 3 şeride çıkartacağız. Buradan gelen rahat gelecek. Buradan gelen direkt 2 şeridine gelecek. Sonra ileride 2 şeride düşeceğiz. 3 şeritte devam ettirmek istemiyorsak. Böyle mantıklar da var. Şimdi bunlar devam etti. Ne olmaya başladı? Abi ne yapıyorsunuz ya?
Şunu yapsın istemiyorum. Bak ya bu işte bu oyunun hoşlanmadığım saçma kuralı. Yani bakın oradaki yavaşlama sürekli nasıl durduruyor burayı. Bundan hoşlanmadım. Buraya geri döneceğiz. Tamam mı? Sonra ise bu araçlar geliyorlar. Şimdi buradan tek şeride düşüyorlar. Burada da tık tık yavaşlama oluyor. Ne yapacağız? Çok basit. Çok basit. Tamam mı? Bak yol tamir aracı gidiyor. Buraya iki şeride çıkartacağız. Tamam mı? Sonra buraya gelen araç da burada bunu yapacak. İki şeride çıkartacağız. İki şeride çıkartacağız. Şimdi buradan asıl size vereceğim taktik. Şimdi bu 14. bölümü izleyenler burayı hatırlar. Burada gidiş geliş vardı ama insanlar buradan gitmek yerine buradan gelip girip buradan U çekip gidiyorlardı. Biz onu istemiyoruz tamamen. O yüzden ben burayı iptal ettim ve tek şeye bağladım. Ama şu an fark ettiğiniz üzere burada şu an böyle bir soruna yol açıyor. Tamam mı? Şimdi burada da şöyle bir şey yapacağız. Bakın. Şimdi burayı iptal edelim. Tamam mı? Şurayı da iptal edelim. İptal edelim. Şimdi burayı düzgün düzgün bağlayalım. Şimdi buranın 4 şerit olmasında hiçbir sakınca yok, tamam mı? 4 şerit olsun. Sonra ileride bak tekrar 3'e düşer. Çünkü o 4 devam ederse bu sefer ilerideki şerit matematiğini bozar. Bakın çok güzel bağlandı mı? Bağlandı. Şimdi bu adamlar nasıl dönecekler buradan sağa? Şimdi biz bu sağa dönüşü vermezsek bu araçların hepsi buradan tek şeride girmek isteyecek. Tamam mı? Tek şeritten buraya gelecekler. Buradan buraya dönecekler. Buraya zorlayacaklar. Ama benim buradan çok güzel bir girişim var. Şimdi onu kuracağız. Bunun iki şerit olmasını istiyorum. Şunu da şeye düşürelim. Tamam mı? Şimdi bakın. Şu şeyi gördük mü? Bakın 4 şeriti. Geldik. Geldik. Tamam mı? Hatta geldik. Geldik ve Buraya bağladık. Buraya bu arada ışıklarını kaldıralım. Bir de bakın. Neyse şimdi size onu da gösteririm. Ya da anlatayım. Bakın. Arkadaşlar. İnsanlar yürüyor olabilir, tamam mı? Böyle yerlerde burada bir yaya geçidi olamaz. Tamam mı? Çok basit mantık. Bunlar insanları yavaşlatır. Burada olamaz. Abi bu insan yürüyecek, buradan karşıya geçecek. Zaten senin burada bir işin yok. Otoparktan araba mı almak istiyorsun? Abi zaten senin burada bak. Şurada bir insan olmasına gerek yok zaten. Tamam mı? Buradan, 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 buradan gelen insanlar hepsi karşıya geçecek. Buradan devam edecekler zaten. Bu kadar basit. Baktık ileride bu da çok sıkıntıya neden oluyor. Çünkü insanlar buradan direkt sola dönecekler. Birçoğu, ben onu tahmin ediyorum. Bunu da kaldıracağız. Bu insanlar da gelecekler abi. Şuradan birazcık fazla yol yürüyecekler. Ya da şuraya hemen bir yaya geçidi koyacağız. Yani bunu tamamen düşünmemiz lazım. Şimdi bakın buraya da çift şerit yaptık mı? Şimdi şurayı 4'e bakın. Şuradaki düz ibaresi var ya. Bu düz ibaresini istemiyoruz. Tamam mı? O düz ibaresini istemiyoruz. Şurada şöyle bir şey olmaz zaten. O yüzden burayı 3 şeride düşürüyoruz. İşte bu kadar basit. Şimdi gördük mü? Bakın burası bize sıkıntıya neden oluyor. Değil mi? Farkındasınız. Tekrar deniyoruz. Ben yolda sağ sol kaydırabiliyorduk. Bu arada şimdi biz buranın elektriğini şeyden veriyorduk. Buna aman dikkat edelim. O bölümü izlemeyenler... Aa, onu ben yayınlamadım galiba. Bu şekilde elektrik verebiliyoruz. Bakın tertemiz. Bakın.
Bakın gördünüz mü? Bütün trafik açılıyor. Şimdi bakın bu trafik buradan buraya kadar geldi. Tamam, yavaş yavaş yavaş, tabii bu ağır iş yani bu. Zamanla olacak mesele. Ya sen abi girme buraya, gözünü yani yediğim. Şimdi buradaki konu, kalan konudaki tüm konu yapay zeka meselesi. Yani sen bilinçli bir sürücüysen burada normalde yavaş yavaş buradan sağa geçmeye başlarsın. Ama ne oluyor İstanbul'da? Tabii ki de İstanbul'da doğdum büyüdüm ben şu an, her ne kadar Kaş'ta yaşasam da ailem de orada yaşıyor. Geliyorlar herkes buradan girer. Hatta buradan da girmez, gelir şuradan gireriz yani hani. Şöyle gireriz. Bu pek bak böyle tık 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 geçiyor zaten hani. Burada bir ağır bir trafik, çünkü ağır bir trafik bekletmiyor. Tamam, çok güzel. Şimdi ne olmaya başladı? Burada bir trafik oluşuyor. Mesela şurayı, oha oyunun rengi değişti. Kasım ayı geldi değil mi? Oha ne kadar karanlık oldu. Wow. Oyun rengi bir anda değişti. Bakın, bakın tertemiz. Bakın. Şimdi burada da şunu sağlayacağız. Bak görüyor musun? Burada trafik birikiyor. O tertemiz açılıyor, şey olur olmaz.
Bakın bitti bile. Şerit matematiği bu kadar basit bir şey arkadaşlar. Sadece bakın. Sadece şuraya iki şerit yapıp bu iki şeridi devam ettirmek. Bu iki şeridi aldık oradan buraya kadar devam ettirdik. Niye? Bu insanlar ana dağlı yük burası, bu noktaydı. Bunu bulmamız lazım. Benim tıkanan noktam neresi? Ne yapmam lazım? Nereyi nereden ayırmam lazım? Bazen yeri geliyor mesela buradan ayırıyorsunuz burayı. Buradan da çok ağır trafik geliyor yoğun. O zaman buradan ayırmıyorsun. Buradan ayırıyorsun. Bu birbirine karışmasın diye buradan çıkartıyorsun sen aradan. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bunların gidenleri geliyor. Tamamdır. Şerit matematiği böyle. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Destek olmak için abone olursanız mutlu olurum. Sağ olun. Dikkat edin kendinize. Bay bay.